Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Kıyamet gününün vakti hakkındaki bilgi şüphesiz Allah katındadır. Yağmuru O yağdırır, rahimlerde olanı O bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez ve hiç kimse hangi yerde öleceğini bilmez. Allah şüphesiz her şeyi hakkıyla bilendir, her şeyden haberdardır. Lokman Suresi 34. ayet. Bu ayetin dipnotunda ayeti kerimede 5 hususun insanlar tarafından kesin olarak bilinmesinin mümkün olmadığı zikrediliyor ve bunları ancak Allahu Teala'nın bileceği beyan ediliyor. Bu hususların insanlar tarafından bilinemeyeceği meşhur Cibril hadisinde zikredilmiştir. Şüphesiz ki kıyametin ne zaman kopacağının bilgisi Allah'ın nezdindedir. Allah'tan başka hiç kimse onun ne zaman kopacağını bilmez. Yağmuru gökten Allah indirir. Ondan başka hiçbir kimsenin onu yağdırmaya gücü yetmez. Dişi varlıkların rahimlerinde olan diyor şeylerin mahiyetini ve geleceğini ancak O bilir. Hiçbir kimse yarın ne yapacağını ve ne kazanacağını bilemez. Allah ise her şeyi bilir ve her şeyden haberdardır. 4777. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir gün ashabının arasında otururken bir adam geldi. Ve iman nedir? Ve iman nedir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, iman Allah'a, meleklerine, Allah'a kavuşmaya, peygamberlerine ve öldükten sonra dirilteceğine inanmandır buyurdu. O zat, İslam nedir dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İslam yalnızca Allah'a ibadet edip hiçbir şeyi ona ortak kılmaman, namazı dosdoğru kılman, farz olan zekatı vermen ve Ramazan orucunu tutmandır buyurdu. O adam ihsan nedir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Sanki onu görüyormuş gibi Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı göremiyorsan da o seni görür buyurdu. O zat kıyamet ne zaman kopacaktır diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu konuda sorulan soru sorandan daha bilgili değildir. Yani soru sorulan kişi sorandan daha bilgili değildir diyor. Evet, soru sorulan. Sana onun alametlerinden haber vereyim diyor. Cariyenin efendisini diyor doğurması, fakir deve çobanlarının çok bina yapmada birbirleriyle yarışıp bununla övünmeleri. 5 şey vardır ki bunları Allah'tan başka başka kimse bilemez. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin ilmi Allah katındadır ayetini okudu. Sonra soru soran şahıs çekip gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu diyor bana getirin buyurdu. Gidip baktılar ve hiçbir şey göremediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Cibril'di. İnsanlara dinini öğretmek için geldi buyurdu. Evet kardeşlerim. 4778. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gaybın anahtarları 5'tir. Kıyametin ilmi Allah katındadır. Evet. Böylelikle diğer sureye geçiyoruz kardeşlerim. Secde Suresi. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Yaptıklarına mükafat olmak üzere hoşlarına gidecek nimetlerden kendileri için gizli tutulan şeyleri hiç kimse bilemez. Secde Suresi 17. ayet. 4779. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ben iyi kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın gönlüne gelmeyen nimetler hazırladım. Ebu Hureyre şöyle dedi. Dilerseniz şu ayeti okuyun. Yaptıklarına mükafat olmak üzere hoşlarına gidecek nimetlerden kendileri için gizli tutulan şeyleri hiç kimse bilemez. Secde Suresi 17. ayet. Rabbim bizlere de kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin bu müjdeli haberine muvaffak olan kullarından eylesin diyelim. Bizleri de cennet ehli kılsın kardeşlerim. 4780 Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ben iyi kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insan gönlüne gelmeyen nimetler hazırladım. Bildiğin nimetleri bir tarafa bırak, onlar Allah'ın gizli nimetleri yanında çok hafiftir. Ebu Hureyre şöyle dedi. Dilerseniz şu ayeti okuyun. Yaptıklarına mükafat olmak üzere hoşlarına gidecek nimetlerden kendileri için gizli tutulan şeyleri hiç kimse bilemez. Secde suresi 17. ayet kardeşlerim. Evet, Ahzab suresine geçtik kardeşlerim. Ahzab suresi Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Peygamber diyor müminlere kendi nefislerinden ileridir. 6. ayet. 4781. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her bir mümine ben muhakkak dünya ve ahiret işlerinde kendilerinden daha yakınımdır. Dilerseniz Allahu Teala'nın şu ayetini okuyun. Peygamber müminlere kendi nefislerinden ileridir. Ahzab suresi 6. ayet. İşte bundan böyle herhangi bir mümin ölür de mal bırakırsa bu mal mirasçısına aittir. Herhangi bir mümin de borç veya çoluk çocuk bırakırsa ben onların velisiyim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Evlatları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah yanında daha doğrudur. Ahzab suresi 5. ayet. Bu ayetin dipnotunda ayeti kerime İslam'dan önce insanların uyguladıkları evlatlık müessesesini ortadan kaldırmaktadır. Bu cahiliye adetine göre kişi başkasının çocuğunu alıp evlat edinirdi ve evlat edindiği çocuk o adamın öz evladı gibi kabul edilirdi. Evlat edinen kişi evlatlığı ile evlenemezdi. Birbirlerine mirasçı olurlardı ve bunlar birbirlerinin mahremi kabul edilirdi. İşte ayeti kerime bu adeti kaldırmakta, evlatlığın öz evlat olmadığını bildirmektedir.
4782 Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesi ve evlatlığı olan Zeyd İbni Harise'yi evlatlıkları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah yanında daha doğrudur. Ahzab suresi 5. ayeti inene kadar Muhammed'in oğlu Zeyd olarak çağırırdık. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Müminler içinde Allah'a verdikleri söze sadık kalanlar vardır. Bu itibarla onlardan kimi şehit olmuştur, kimi de beklemektedir. Verdikleri sözü hiç değiştirmemişlerdir. Ahzab suresi 23. ayet. Bu ayetin dipnotunda Allahu Teala münafıkların verdikleri sözlerini bozduklarını zikrettikten sonra bu ayeti kerimede de müminlerin kahramanlarının Allah'a verdikleri sözlerde durduklarını, cihad ederek bazılarının bu yolda canlarını verdiklerini, diğer bazılarının da şehadet şerbetini içmeyi içtenlikle beklediklerini beyan etmektedir. Enes İbn Malik bu ayeti kerimenin amcası Enes İbn Nadır hakkında nazil olduğunu söylemektedir. 4783 Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Müminler içinde Allah'a verdikleri söze sadık kalanlar vardır. Bu itibarla onlardan kimi şehit olmuştur, kimi de beklemektedir. Verdikleri sözü hiç değiştirmemişlerdir. Ahzab suresi 23. ayet. Biz bu ayetin Enes İbn Nadır hakkında indiğini düşünürdük. 4784 Zeyd İbn Sabit, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Kur'an yazılı sahifeleri musaflara naklettim. Bu sırada Ahzab suresinden bir ayeti kaybettim. Halbuki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin onu okuduğunu her zaman işitir dururdum. O ayeti yazılı olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tek başına şahitliğini iki kimsenin şahitliğine dek tuttuğu Ensardan Huzeyfe İbn Sabit'in yanında buldum. İşte o ayet Allah'ın şu kavlidir. Müminler içinde Allah'a verdikleri söze sadık kalanlar vardır. Bu itibarla onlardan kimi şehit olmuştur, kimi de beklemektedir. Verdikleri sözü hiç değiştirmemişlerdir. Ahzab suresi 23. ayet.
Evet. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey peygamber! Eşlerine de ki, eğer siz dünya hayatını ve dünya zinetini istiyorsanız gelin size size boşanma bedelini vereyim ve sizi güzellikle salıvereyim. Ahzab suresi 28. ayet. 4785. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Azze ve Celle, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hanımları arasında dünya hayatını ve dünya zinetiyle Allah'ı, Resulünü ve ahiret gününü seçme konusunda muhayyer bırakmayı emrolunduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce bana geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben sana öyle bir şey söyleyeceğim ki bu konuda anne babanla istişare yapıp onların görüşlerini almadan karar vermede acele etme. Ayşe şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailemin benim kendisinden ayrılmamamı istediklerini çok iyi biliyordu. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ey peygamber! Eşlerine de ki, eğer siz dünya hayatını ve dünya zinetini istiyorsanız gelin size boşanma bedelini vereyim ve sizi güzellikle salıvereyim. Yok eğer Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız bilin ki Allah içinizden iyi davrananlara büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ahzab suresi 28-29. Ben de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedim. Bunun hangisinde anne ve babamla istişare yapacağım? Muhakkak ki ben Allah'ı, Resulünü ve ahiret gününü istiyorum. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.